Abiler, ilk önce güneş enerji panelli 300 watt yeni nesil çip ledli yeni kasa, yeni tasarım modeli deniyoruz. Abi nerede deniyoruz? Bak şurada dağdan helikopterle su alınan devasal büyük bir pist var şu anda. Şimdi gel benimle. Gel abi. Bak hemen sana arkadan ışığı kapat abi. Bak abi, şuranın büyüklüğüne, devasallığına bak. Bizim size verecek olduğumuz ürünün size ne kadar büyük bir alanı aydınlatacağına dair şöyle bir ilk önce bir izle. Bak ortalığa bak, ortalığa. Büyük bir devasal helikopterlerin pist alanı, su aldığı, orman yangınlarında aldığı derinliği, genişliği. Şuraya bakar mısın ya? Muazzam bir efsane ürün. Bünyamin, bir ışık ver. Abi şu ürünü hemen yakından bir çekelim. Bak uzunu kısası SOS'i en şiddetlisine kadar kullanabiliyorsun. Gel abi. Bak efsane bir güneş enerji paneli. Ardına yetmiyor. Radarları, sensörleri, çipletleri, üst segment su geçirmeyen, elektrik kablosuna ihtiyaç duymadığın. Bak şuranın karanlığını tekrardan göster. Abi şimdi senin için bir daha açıyorum. Bak muazzam ötesi bir ürün, muazzam. Gel şöyle bir çek. Malzemeyi de bir çek. Uzunu, kısası, en şiddetlisi. Efsane model, efsane cihaz. Fiyatları yoruma bırakıyorum. Hızlı davran. Şu ürünü almak için hızlı davran abi. Bir ışık ver abi. Muazzam bir ürün ya.